Hep bu Furkan bozuyor.
Tamam. Hazır mıyız beyler? Fotoğraftayız.
Evet.
Burak hadi. Evet, Aslanım hoş geldiniz.
Evet Burak.
Rüyam
Hoş bulduk.
Girmeyin, girmeyin.
Gölü'nün galasındayız.
Evet, evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi heyecanlıyız. Güzel bir film bizi bekliyor.
Bak.
İzleyeceğiz hep beraber.
Fragmanı nasıl buldunuz?
Evet. Gayet keyifli buldum. Bakalım. <laughs>
Romantik komedi tarzı mı? Genelde izler misiniz tarzı?
Evet, tabii ki. Her türlü filmleri izliyoruz.
Daha çok ilgi alanınıza giriyor.
Ya, aksiyon gerilim seviyorum.
Size de görür müyüz acaba?
İnşallah bakalım.
Siz neler yapıyorsunuz bu arada?
Limit girecek inşallah.
Var mı yeni projeler?
Var, şu an görüştüğüm yeni işler var. Bir tane sinemayla anlaşma sürecindeyiz. Bakalım şimdi tam netleşmeden söyleyemiyoruz ya gizlilikten ötürü.
14 Şubat yaklaşıyor. Yalnız bir güzel olacak burada.
Öyle gözüküyor.
Zaten yine
<laughs> Evet. Belli de olmaz.
her an her şey olabilir mi diyelim? Daha 2 hafta var.
Olabilir, evet. Öyle diyelim.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Çek mikrofonları Burak.
Bir görüntü alalım.
Burak'ın içi kıyıldı baksana.
Neden alıyorlar?
Teşekkürler.
Evet, teşekkür ederim.